Bu masa bir olduğu müddetçe, beraber olduğu müddetçe elbette ki
Yani şunu mu anlıyoruz? Saadet Partisi masada olduğu sürece bizim hassasiyetlerimize zarar gelmez. Kemal Kılıçdaroğlu o adımları atmaz.
gelemez, gelmez. Ki zaten bu dönüşümü Cumhuriyet Halk Partisi de yaşadı. Kılıçdaroğlu gerçekten şu son beş altı yıldır ortaya koyduğu hem vizyon hem atmış olduğu adımlar bütünüyle bunların aslında bir sağlamasıdır. Dolayısıyla milletimiz bu konuda müsterih olsun. Saadet Partisi ve diğer partiler bizim temel değerlerimizin korunması, kazanılan bu hakların teminatı bakımından çok kıymetli. Varlığımız bu manada bir teminattır. Ancak az önce söylediğim gibi din sadece bunlar değildir. Din anlayışı zedelendi. Bundan dolayı yeni gelen nesilde büyük bir sorgulama var. Onun için ahlakın egemen kılınması lazım. Adaletin egemen kılınması lazım. Şeffaflığın, denetlenebilirliğin, hesap verilebilirliğin egemen kılınması lazım. Birlikte yönetimi inşa etmek gerekir. Zaten bizim medeniyetimizde der ki yönetimde asıl olan hususiyet adalettir. Devletin dini adalettir. Sen adaleti yıktıktan sonra, ahlakı yıktıktan sonra senin kılığının, kıyafetinin ne olduğunun hiçbir önemi yoktur. Her zaman söylüyoruz, biz bunların namazlarına değil, iki namaz arasında ne yaptıklarına bakıyoruz. Biz bunların namaz olan ilişkilerine değil, parayla, makamla olan ilişkilerine, irtibatlarına bakıyoruz. Dolayısıyla toplumu ilgilendiren kısımları neyse o dinlerinin sembol olarak ifade ettiklerinin toplumsal yansımalarına bakarak bir değerlendirmede bulunuyoruz.
Peki.
Bundan dolayı da elbette ki az önce söyledim, kazanımlarımızın teminatı Saadet Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin, hatta C H P'nin varlığı bir teminattır. Onları da ayrı görmemek lazım. Şimdi birlikte çalışıyoruz. Biz birlikte çalışırken bilmiyorum Ayhan Bey hiç evet. şahit olduk mu komisyonlarda ya yaklaşımları itibariyle bizim hangi temel değerlerimize bir karşıtlıkları olmuş? Biz hiç böyle bir şey şahit olmadık. İşte vaatlerimizi ortaya koyduk. Ortak bir mutabakat metni çıkarttık. iki bin üç yüz tane bizim vaadimiz var. Bütünüyle bu toprakları kalkındırmaya dönük olarak. Dolayısıyla az önce söyledim, milletimiz müsterih olsun. Bu masa bizim bütün değerlerimizin teminatıdır.
Peki.